Obezite, vücutta alınan kalori ile yakılan kalori arasındaki dengesizliğe bağlı vücutta aşırı yağ hücrelerinin çoğalması olarak tanımlıyoruz. Tabii bu da çağımızın diğer bir vebası. Çünkü genç yaş gruplarında, ileri yaş gruplarında ciddi anlamda sık gördüğümüz, insanların yağ dokusu artmasına bağlı hareketlerinin kısıtlandığı, hareketleri kısıtlanmasına bağlı ve kilo almaya devam ederek sosyal izolasyonun sık görüldüğü bir hastalık. Pandemi sürecinde özellikle evlerde insanlar daha uzun süre vakit geçirmeye başladı. Önceden düzenli egzersiz şansı olan hastalar ya da bireyler pandemi nedeniyle spor veya egzersiz süreçleri aksamalar yaşadılar. Pandeminin getirdiği motivasyon düşüklüğü de özellikle beslenme dürtüsünü daha fazla arttırdı. Bu nedenle hepimiz de dahil olmak üzere kilo alma sürecini daha sık gördük bu dönemde. Bu obezitenin de oluşumunda birçok faktör etkili. İşte ailesel yatkınlık, mesela bazı ailelerde ciddi anlamda bireyler daha kilolu, genetik olarak bir obeziteye bir yatkınlıkları bulunuyor. Bunun dışında çocukluk çağı travmalar, işte doğum yapmalar, işte sık doğum yaptıkça vücut yapısındaki değişmeler, motivasyonla ilgili çok ciddi işte depresyon veya e, psikolojik olarak e, duygu durum davranışları ile ilgili problemler, yeme bozuklukları gibi birçok faktöre bağlı ne yazık ki obezite görüyoruz. Obezitede zaten her şey kilo alma derecesiyle e, başlıyor.
Evet.
İşte yaklaşık beş on kilo aldığımızda hafif bir kilo fazlamız oluyor. Ama kilo alma süreci devam ettikçe artık ek hastalıkların çıktığı, işte önce karın bölgesindeki yağ dokusu özellikle arttıkça, yani bel çevresi kalınlaştıkça insülin direnci başlıyor. Şeker metabolizması bozuluyor. Daha sonrasında ilerleyen dönemde tip iki şeker hastalığı başlangıcı görebiliyoruz. Tansiyonumuz çıkıyor.
Yağ dokusunun artmasına bağlı akciğer kapasitemiz sınırlanıyor. Alerjik problemler veya daha akciğer problemlerinde artma görüyoruz. Geceleri horlama veya uyku apne hastalığı gibi başka hastalıkların hepsine zemin hazırlayıp onların daha böyle şiddetli bir hale gelmesine sebep oluyor. Özellikle mutlaka eklem problemleri veya karın içi basıncın artışına bağlı idrar torbası problemleri veya kadınlarda özellikle hormonal dağılımı bozduğu için infertilite, yani çocuk olmasının engellenmesi, hareket kısıtlaması, hareket kısıtlamasına bağlı sosyal izolasyon. Çünkü obez hastaların çoğu çok sokakta gezmiyorlar. Daha çok evlerde kalıyorlar çünkü diğer insanların onlara karşı olan tavırları rahatsız edici bir boyuta da gelebiliyor. Sonuçta bir kısır döngünün içine giriyor. Sonuçta kilo vermek çok kolay olmayabiliyor. Kilo almak çok kolay. Biraz önce size de söylemiştim. Kilo alırken e, çok e, yüksek miktarda alabiliyoruz ama verirken gramla verebiliyoruz. E, o nedenle obezite sonuçta hepimizin hayat kalitesini ciddi anlamda bozmaya, bozan bir hastalık. Mutlaka kilosu olan hastalar danışmak için geliyorlar. İşte başvurdukları zaman klasik olarak vücut kitle indekslerini hesaplıyoruz. Yani kilogram bölü boyun karesine göre hastalarda obezitenin ağırlığını ortaya koymaya çalışıyoruz. Öncelikli olarak soruyoruz tabii, hani kilo alma sürecini ne tetikledi? İşte geçirilmiş bir hastalıktan sonra mı? Ya da işte sık yapılan doğumlardan sonra mı? Herhangi bir e, hormonal hastalık var mı yok mu gibi bunlarla ilgili olarak obezitenin neden oluştuğu, ne zaman oluştuğunu anlamaya çalışıyoruz. Daha sonrasında bir diyet önerilerinde bulunuyoruz. Tabii klasik bir liste vermek istemiyoruz hastalara. Çünkü herkes çok sıkılmış bu listelerden. İşte kibrit kutusu kadar peynir diyeceğimizi düşünüyorlar. Ama bununla bir yere varamıyoruz. Sağlıklı beslenme ile ilgili bazı tavsiyelerde bulunuyoruz. Bundan sonra obezitesinin derecesine göre eğer hafif kilo fazlalığındaysa işte ameliyatsız tedavi önerilerimiz oluyor. Veya ileri düzeyde artık obezitesi varsa, ek hastalıkları varsa o zaman cerrahi tedaviler hastalara sunuyoruz. Mutlaka önce hastalara diyoruz ki bir kere önce yeniden e, beslenmemizi düzenlemeliyiz. Nerede hata yapıyoruz? Yani hata yaptığımız yeri bulabilirsek eğer çözüm daha kolay olabilir. Bu birincisi diyetisyen desteği sağlıyoruz. İkincisi mutlaka hayatını hareketlendirmesini istiyoruz. Haftada en az yüz elli dakika yürümesini istiyoruz. Yani aslında bir film süresi bile değil aslında.
Evet.
Toplam istediğimiz süre ama hayatını hareketlendirmesini istiyoruz. Bu ikisinden sonra alternatif neler yapabileceğimizi konuşuyoruz. İşte herkes ameliyata uygun değil veya işte ameliyat uygun olmayabilir hasta için. O yüzden hastaya uygun seçeneği belirlememiz lazım. Ameliyatsız çözümlerde işte düşük kiloları varsa diyetisyen desteği ve egzersiz sonrasında mide botoksu yapabiliyoruz.
Henüz mide botoksu çok daha e, Avrupa'da henüz onaylanmış bir tedavi değil ama doğru hastada doğru sonuçlar verebiliyor. Veya Amerika'da F D A onayı olan mide balonu uygulaması yapabiliyoruz. Bunların ikisi ameliyatsız çözümler. Hastaların kilo verme süreçlerini tetikleyip tekrar kilo vermelerini sağlayabiliyoruz. Hasta mesela kilo vermek için gerçekten çabalıyor. İşte diyetine çok dikkat ediyor. E, egzersiz yapıyor bu süreçte. Ama kilo verme konusunda artık hani yorulduğu bir dönemde bizden destek için başvuruyor. Diyet önerilerini uygulayan, egzersiz yapan hastalarda endoskopik yöntemle hastalara yaklaşık yirmi dakika yüzeyel bir anestezi uyguluyoruz. Yani hasta uyuyor aslında. Uyuduktan sonra midesini kamerayla inceleyip eğer midesinde bir problem yoksa o zaman hastanın mide içerisine botoks enjekte edebiliyoruz veya mide içerisine balon koyabiliyoruz. Bu iki işlem de geri dönüşlü olan işlemler. Kısa dönem yaklaşık altı ay kadar etkili olan, e, yöntemler. Doğru hastada, eğer hasta da bunu istiyorsa o zaman çok etkili sonuçlar alabiliyoruz. Mide balonları içerisine özel, e, sıvılar en-, enjekte ediyoruz. Bu balonlar tabii çocukların balonları gibi değil. Daha mide asitine, gıda parçacıklarına karşı çok daha dirençli. altı ay veya bir yıl kalabiliyorlar. Bu sürenin sonrasında, sürenin bitiminde hastayı tekrar uyutuyoruz. Uyuttuktan sonra midesini tekrar kamerayla inceledikten sonra balonun içeriğini, e, emiyoruz, aspire ediyoruz. Daha sonrasında balonu tekrardan çıkarıyoruz. Hasta bu iki işlemde de normal günlük hayatına çok daha hızlı bir şekilde dönebiliyor. Sonuçta bu bir süreç, yani uzun soluklu bir işlem. Eğer gerçekten yediğimiz gıdaları kontrol edebilirsek, sonuçta hepimiz yemek yemeyi seviyoruz. Ama sonuçta bunu dengeli bir halde tutabilirsek, hayatımızın içine egzersizi katabilirsek, mutlaka botoks veya balondan sonra kilo verdiysek eğer bu kazanımlarımızı koruyabileceğimizi ben düşünüyorum. Ama tabii ki tekrardan kilo alma potansiyeli her zaman olabilir. Bu durumlarda ise ameliyat açısından değerlendiriyoruz. Ama sonuçta her zaman egzersiz ve beslenme tarzımız her şeyin önünde geliyor. Eğer vücut kitle indeksi otuz beş ve üzerinde ek hastalığı varsa, yani tansiyonu varsa, şekeri varsa, ciddi akciğer problemleri varsa hastalara ameliyat edebiliyoruz. Veya herhangi bir hastalığı yok, sadece kilosu yüksekse, vücut kitle indeksi kırk ve üzerindeyse o zaman ameliyat yapabiliyoruz. İşte farklı ameliyatlar var. İşte tüp mide olarak bilinen ya da işte mide küçültme olarak bilinen sleeve gastrektomi veya işte gastrik bypass tarzı ameliyatlarımız var. Bu ameliyatların Faydası şöyle, ilaç tedavileriyle, egzersizle, diyetle başarılı olma, yani yüksek kiloları olan hastalarda başarılı olma şansı yüzde üç ile dokuz arasında değişiyor. Yani gerçekten çok ciddi çaba vermek gerekiyor. Başarılı olma oranları ne yazık ki yüksek kilosu olan hastalarda çok, e, bunlarla başarılı olamıyoruz. O zaman ameliyat seçiyoruz. Ameliyatlarla etkin kilo veriyoruz ve kilo geri alım oranları daha düşük. Yani hasta verdiği kiloyu tekrar almıyor. Uzun bir süre ya da uzun yıllar çok özel bir problem olmadıkça kilosunu, ideal kilosunu koruyabiliyor. Tabii insanlar korkuyor, diyor ki işte ameliyatla ilgili hocam e, biz çok korkuyoruz, işte eşim korkuyor, arkadaşlarım korkuyor, ameliyat olma diyorlar. Evet, belki bir on yıl önce, bir on beş yıl önce teknoloji bir parça daha geriydi. O zaman belki biraz daha sıkıntılar olabiliyordu ama şimdi deneyimli merkezlerde, deneyimli cerrahlar tarafından bu ameliyatlar son derece güvenli bir şekilde yapılıyor. İnsanlar hep şey dönüyor, işte obezite ameliyatı olma, işte yediklerine dikkat et. Zaten bir kısır döngünün içinde olduğu için hasta geliyor bize ameliyat oluyor. Yani daha etkili bir seçeneğimiz olsa, kiloyu verdirip daha sonra o verdiği kiloları tekrar almayacak, ideal kilosunu koruyacak bir yöntem henüz daha yok. Sağlıklarını tekrar kazanmak için ve obezitenin eşlik ettiği hastalıkların tedavileri için ameliyatlar uyguluyoruz ve gerçekten insanlarda çok güzel değişimler görüyoruz. Hastanın hareketli olup olmaması, yaptığı işin sabit olup olmaması gibi birçok faktöre göre hastayla oturup beraber karar veriyoruz. Yani tüp mide ameliyatları da çok etkili, gastrik bypass ameliyatları da çok etkili. Ama işte çok fazla sıvı ağırlıklı tatlılar tüketen, çok hareketsiz iş alanları, işte uzun süre şoförlük yapması veya muhasebeci gibi ya da oturarak görev yapan bankacılık gibi sektörlerde sanki gastrik bypass ameliyatları bir parça daha iyiymiş gibi görünüyor. Ee, genç hastalarda tüp mide çok daha etkili gibi görünüyor. Ama bu kararları biz de hasta ile beraber karar veriyoruz. Kısa ve uzun dönem sonuçları, ameliyatların neler açısından faydalı olacağı ya da işte hangisini tercih etmemizin daha iyi olacağını hastayla karar veriyoruz. Bunları biz kapalı ameliyatlarla yapıyoruz. İşte hemen ameliyat olduğu günün aynı gün akşamında yürütmeye başlıyoruz. Ayaklanıyor hastalar. Ee, yaklaşık üç gün hastanede kalıyorlar. Ondan sonrasında da tekrardan hayatın içerisinde tutuyoruz. Önce beslenmemizi basit başlıyoruz. Özellikle birinci aya doğru artık daha normal bir, e, ve dengeli bir öğün sunuyoruz. Ve daha sonra bu öğünü dönem dönem zenginleştirerek devam etmelerini istiyoruz. Ama temel problem Obezite ameliyatı olan bir hastada genetik olarak kilo almaya bir yatkınlık var. Bu nedenle gıda seçimlerinde her zaman doğru olanı tercih etmesini söylüyoruz. Bununla ilgili zaten bize danışmalarını istiyoruz. Gıda seçimleri için onları bilgilendiriyoruz. Herkesin farklı uzman olduğu alanlar var. Kimi eğitimci, kimi işte bilgisayar alanında çok yetkin, kimi televizyon sektörü ya da radyo ve basında çok etkili. Sağlık alanında da her şeyi bilmiyor olabiliriz. Bu yüzden biz de insanlara mutlaka bize danışmalarını istiyoruz. Diyetisyenle çalışmalarını istiyoruz. Önemli olan vücudumuz için en doğru olabilecek gıdaları nasıl tüketebileceğimizi ve uzun dönem bunu nasıl sağlığımızı koruyabileceğimizi beraber karar vermek istiyoruz. Obezite için gelen insanların çevresinde çok büyük korku var. İşte bu ameliyatlar çok ölümcül. Sanki her ameliyat ettiğimiz hastada çok ciddi problem oluyor. Hastaları kaybediyoruz gibi bir ön yargı oluşmuş durumda. Ama bu ameliyatlardan sonra bir problem çıkma olasılığı yüzde birin altında. İşte kanama olabilir, dikiş hatlarından kaçak olabilir ama bunlar çok az görüyoruz. Veya hastanın vefat etme oranı işte böyle bahsedildiği gibi değil, binde beşin altında. Yani bir apandisit ameliyatında veya bir safra kesesi ameliyatında da yaklaşık olarak bu riskleri görüyoruz biz. Yani bir kere korkmamaları gerekiyor. Deneyimli bir merkezde, yani iyi bir hastanede sizi ameliyat eden cerrah deneyimli ise problem yaşama oranınız çok düşük. Yani ölüm oranı binde beşin altında. Yani obezitenin getirdiği problemler, sağlık yükü çok daha fazla. O yüzden hani korkmadan bu alanda bu işi uzun süredir yapan hekimlere mutlaka danışmalılar. Obeziteyi nasıl engelleyebiliriz ya da kilo alma sürecini nasıl kontrol edebiliriz? Mutlaka beslenmemiz çok önemli. Sonuçta hepimiz yemek yemeyi seviyoruz. Yani yemek yemeyi sevmeyen kimse yok. Biraz önce sizlere de anlatmıştım. İşte doğduğumuzda annemizin bize kucağına alması ve bize beslemesi bizde ciddi anlamda bir güven oluşturuyor ve beslenme dürtüsü hep içimizde bir mutluluk kaynağı olarak kalıyor. Ama bu sadece yemek yemekle mutlu olunmuyor. Bunun dışında da mutluluk, işte kitap okumakla, arkadaşlarınızla kahve içmekle, egzersiz yapmakla da mutluluk e, sağlanabilir. Bunlardan yapabileceğimiz en basit öneriler beslenme düzenimize dikkat etmek gerekiyor. Aldığımız, beslendiğimiz ürün, ürünlerin içeriğini okumamız gerekiyor. Vücudumuz için doğru olan sağlıklı gıdaları tercih etmeliyiz. Bir ikincisi, hayatımıza egzersizi sokmalıyız. Bir spor salonunda çalışamıyorsak bile parklar var, yürüyebileceğimiz alanlar var. Haftada en az yüz elli dakika yürümemiz gerekiyor. Bir diğer şeyler alkoldür, sigara gibi özellikle uzun dönem kötü sonuçlar etkileyebilecek bu, e, ajanlardan uzak durmamız gerekiyor. Kendimize saygı duymalıyız.